Bu slaytımızda titrat malzemesi olarak bir asit kullanıyoruz. İlave edilen asit hacmi verilmiş çünkü. E, analit olarak da bir baz çözeltisi kullanıyoruz. Yani şöyle kabaca çizelim. Erlenmeyer'de bazımız var. Görüldüğü gibi arkadaşlar şöyle hemen buradaki bürette de bu sefer e, asit var. Asit arkadaşlar bazın üzerine ilave ediliyor. pH'ın da yedi ile yediden büyük olduğunu görüyorum. Bu durumda arkadaşlar çözeltimin e, er, e, kaptaki, alttaki kapta bulunan çözeltimin baz çözeltisi olduğunu görüyorum. E, dönüm noktasının yedide yakalandığını görüyorum. Yine burada kuvvetli bir bazla kuvvetli asit tepkimeye girmiş. Şimdi titrasyonla ilgili çeşitli örneklerimiz var. Sırasıyla bunları çözelim. Birinci örneğimiz beş yüz mililitre sıfır virgül iki molar sülfürik asit çözeltisini tamamen nötrleştirmek için sekiz yüz mililitre sodyum hidroksit çözeltisi harcanmaktadır. Buna göre sodyum hidroksit çözeltisinin derişimi kaç molardır? Öncelikli olarak tepkimeyi yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Hemen tepkimemizi yazalım. H iki S O dört artı sodyum hidroksit. Sonuç itibariyle bu bir asit baz tepkimesidir arkadaşlar. Hidrojen iyonu ve hidroksit iyonunun birbirine eşit olması gerekiyor. İki tane hidrojen iyonu, bir tane hidroksit iyonu var. Dolayısıyla bunun katsayısını iki yazdığım zaman tepkimeyi denkleştirdim. E, ama biz yine de diğer ürünleri de yazalım. Sodyum sülfat artı iki mol de su açığa çıkmakta. Evet, beş yüz mililitre sıfır onda beş litre yapar. Arkadaşlar sıfır onda iki molar da bu. Yani mol sayısı eşittir molarite çarpı hacme göre burayı çarptığım zaman on çarpı on üzeri eksi iki yani on üzeri eksi bir mol madde oldu. Dolayısıyla buraya on üzeri eksi bir molü yazdığım zaman burası da arkadaşlar katsayıları kullanarak geçiş yapıyorum. Dikkat edin. iki çarpı on üzeri eksi bir mol olur. Evet, buradan sodyum hidroksidin arkadaşlar molaritesine yani derişimine geçmek gayet kolay. Molarite eşittir N bölü V. iki çarpı on üzeri eksi bir bölü hacim ne kadarmış? Ee, sekiz yüz litrelik bir baz çözeltisi kullanılmış. O da sıfır virgül sekiz litre yapar. sekiz çarpı arkadaşlar on üzeri eksi bir. Dolayısıyla on üzeri eksi birler tabii ki sadeleşecek. bir bölü dört kalacak. bir bölü dört de sıfır virgül yirmi beş molar olur. Bu durumda doğru cevabım C seçeneği. Konuyla ilgili bir başka örnek. Oda koşullarındaki pH'i bir olan iki yüz mililitrelik hidrojen klorür çözeltisine sıfır virgül sıfır iki molarlık kaç litre potasyum hidroksit çözeltisi katılmalı ki son çözeltinin pOH'ı on iki olsun? Arkadaşlar pOH'ın on iki olması pH değerinin iki olduğunu ve son çözeltinin de, e, asidik olduğunu ortaya koyuyor. Hemen tepkimemi yazıyorum. Hidrojen klorür artı, e, potasyum hidroksitle tepkimeye giriyor. Evet, artı potasyum hidroksit. E, tepkime sonunda arkadaşlar potasyum klorür artı su oluşuyor.
E, pH'ının bir olduğu e, derişimi açısından da on üzeri eksi bir moları ifade eder. Hacim açısından sıfır onda iki litreden, o zaman hidrojen klorürün mol sayısı açısından da iki çarpı on üzeri eksi iki molü ifade eder. Hemen değerini yazıyorum. iki çarpı on üzeri eksi iki mol. Ee, aynı şekilde baz için de yorum yapıyorum. sıfır virgül sıfır iki molar, yani iki çarpı on üzeri eksi iki mol. Hacim açısından da x litre aldığım zaman dolayısıyla iki çarpı on üzeri eksi iki çarpı x mollük bir değer olur. Hemen tepkimeyi gerçekleştiriyorum. Ee, sonuçta arkadaşlar çözeltinin asidik olduğunu söylemiştim. iki çarpı on üzeri eksi iki x'in tamamı tükenecek. Buradan da iki çarpı on üzeri eksi ikinin bir kısmı harcanacak. Harcanan kısımda iki çarpı on üzeri eksi iki çarpı x. Yani son durumda iki çarpı on üzeri eksi iki eksi iki çarpı on üzeri eksi çarpı x mol kalacak. E, pH'ın iki olduğunu söylemişti soruda. O zaman pH değeri arkadaşlar iki ise hidrojen iyon derişimini hemen yazalım. Evet. O zaman on üzeri eksi iki molarlık bir hidrojen iyon derişimi var. Hemen mol sayısına da geçiş yapabilirim. Burası iki eksi iki x çarpı on üzeri eksi iki şeklinde mol sayısını yazıyorum. Hacim için sıfır virgül iki artı bir de bazdan gelen x vardı. Şimdi gerekli sadeleştirme işlemleri yaptığım zaman sıfır virgül iki artı x eşittir iki eksi iki x oldu. Bu durumda arkadaşlar üç x eşittir bir virgül sekiz. Şöyle devam ediyorum. X eşittir arkadaşlar sıfır nokta altı litre oldu. Bu durumda doğru cevabım D seçeneği. Bir başka örnek, oda koşullarında dört yüz mililitrelik sülfürik asit çözeltisinin bir çarpı on üzeri eksi bir molarlık sodyum hidroksit çözeltisi ile titrasyonuna ait grafik yanda verilmiştir. Buna göre sülfürik asit çözeltisinin başlangıçtaki pH değeri yani X kaçtır? Şuradaki dönüm noktasından yararlanıyorum. Dönüm noktasında asitten gelen hidrojen iyonuyla bazdan gelen hidroksit iyonu birbirine eşitti arkadaşlar. Hemen tepkimemi yazıyorum. Sülfürik asit artı sodyum hidroksitle tepkimeye girdiği zaman dönüm noktasında hidrojen iyonu ile hidroksit iyon sayısının eşit olması gerekiyordu. iki hidrojen iyonu bir hidroksit olduğuna göre katsayısı iki. Evet. İlave edilen bazın hacminin dört yüz mililitre olduğunu grafikten okuyorum. Derişimi de arkadaşlar on üzeri eksi bir molar çarpı sıfır nokta dört litreden bazın mol sayısını da dört çarpı on üzeri eksi iki mol olarak görüyorum. Evet, dört çarpı on üzeri eksi iki molü buraya yazdım. ikiye bir olduğuna göre arkadaşlar iki çarpı on üzeri eksi iki mol de dönüm noktasında arkadaşlar asitten harcanan mol miktarı olduğunu görüyorum. Dolayısıyla asidin derişimine geçiş yapabilirim. Onu da şu şekilde yazıyorum. Molarite eşittir. Hacim çünkü belliydi.
iki çarpı on üzeri eksi iki mol bölü dört yüz mililitre dört çarpı on üzeri eksi bir litre yapar. Buradan da arkadaşlar sadeleştirme işlemi yaptığım zaman bir bölü iki sıfır beş, sıfır virgül sıfır beş molar olur. Tabii ki sülfürik asit iyonlaştığı zaman iki hidrojen iyonu artı S O dört üzeri eksi iki iyonu verecek. Yani beş çarpı on üzeri eksi iki molarsa derişimi iki katı olacak. Çünkü bire ikiye dikkat etmek gerekiyor. Ee, burası on, on üzeri eksi bir molar olacaktır. Ee, o zaman hidrojen iyon derişimi de eşittir arkadaşlar. Ee, on üzeri eksi bir molarsa pH'ım da bir olacaktır. Bu durumda doğru cevabım A seçeneği. Dersimize zayıf asit ya da zayıf bazların sulu çözeltilerindeki pH, pH kavramıyla devam ediyoruz. Tabii ki zayıf asit ya da zayıf bazlar kuvvetli asitlere ya da kuvvetli bazlara göre sulu çözeltilerinde oldukça az iyonlaşıyorlar. Ya da kuvvetli asit ya da bazlar e, ya tamamına yakın ya da oldukça yüksek derecelerde iyonlaşma sergiliyordu. E, zayıf asitler ya da zayıf bazlar bir sonraki slaytımızda var. Zayıf bazların iyonlaşması oldukça az gerçekleşiyor. H A asidinin e, zayıf olduğunu aradaki çift yönlü oktan anlıyorum. H A asidinin suda çözülmesi sırasında hidronyum iyonu ve A eksi iyonu oluşturduğunu görüyorum. Başlangıç açısından H A asidi için X molarlık bir derişimle e, tepkimeyi başlatıyorum, çözülmeye başlatıyorum ve belli bir süre sonunda değişim açısından Y molarlık H A asidinin Y molar ve Y molar olmak üzere e, hidronyum ve A eksi iyonuna iyonlaştığını görüyorum. Sistem dengeye ulaştığında X eksi Y molarla H A asidin dengede kaldığını, hidronyum iyonundan da Y molar, A iyonundan da Y molar oluştuğunu görüyorum. Tabii ki tepkimedeki katsayıların birebir olduğuna da dikkat ediyoruz. Ee, kısaca şöyle söyleyebiliriz. Suda çözünerek iyonlarına ayrılan asit, ki burada asitten bahsediyorum, baz olabilir arkadaşlar. İyonları ve çözünen molekülü arasında bir denge kuruluyor. Denge kurulduğuna göre bunun da tabii ki bir denge sabitinin olması gerekiyor arkadaşlar. Denge sabiti ürünler bölü girenler şeklinde yazılıyordu. O zaman hidronyum iyonunun derişimi çarpı A iyonunun derişimi bölü e, tepkimede arkadaşlar kullanılan H A e, moleküler olarak çözülmüştü. H A asidinin de derişimini yazıyorum bölü olarak. E, tabii ki buradan eşitliği şu şekilde de yazmak mümkün. Y kare bölü x eksi y molarla arkadaşlar. Tabii burada moları yazmaya gerek yok. Sonuçta birimle ifade etmiyoruz e, denge sabitini. Bir asidin iyonlaşma sabiti yani K A, asitlik kuvvetinin arkadaşlar bir ölçüsüdür. K A değeri büyüdükçe e, o asidin de güçlü asit olduğu konusunda fikir yürütebiliriz. K A değeri bir ya da birden büyükse genel olarak orta derecede bir e, asitten bahsediyoruzdur. E, on veya ondan daha büyükse K A değeri de oldukça güçlü bir asitten bahsediyoruz. Eğer e, K A değeri birden küçükse, oldukça küçükse kullandığımız asit ya da ifade ettiğimiz asit oldukça zayıf bir asittir.
Evet, zayıf baz içinde bir genel iyonlaşma denklemi vermişiz. Ee, Y O H şeklinde bir zayıf bazdan bahsediyoruz. İyonlaşması sonucunda Y artı ve O H eksi iyonları oluşmuş. Başlangıç açısından X molarlık bir derişim yine burada tercih edilmiş. İyonlaşma birebirden dolayı eksi Y molar artı Y molar artı Y molarla iyonlaşma gerçekleşmiş. Arkadaşlar Y O H e, bazı az önceki slaytta da olan buradaki H A asidi de sulu çözeltisinde moleküler olarak çözülmüş halde. Bunu tekrar edelim, vurgulayalım. Evet, Y molarla sistemde iyonlaşma gerçekleşiyor. Artı Y molar artı Y molarla O H ve Y artı iyonları oluşuyor. Dengeye ulaşıldığı zaman yine X eksi Y molarla Y O H bazını görüyorum. Ee, Y iyonu açısından Y molar ve O H iyonu açısından da Y moları gördük. Tabii ki burada bir denge var. Denge kurulduğuna göre burada da ürünler bölü girenlerle denge sabiti yazılabilir. Yani K yazılabilir. Buradaki bazın iyonlaşma sabiti yani K B'yi de ifade edecek olursak Y'nin e, iyon derişimi çarpı O H'ın iyon derişimi bölü e, kullanılan bazın moleküler halde çözülen bazın e, moleküler derişimi buraya ifade ediliyor. Eşitliği arkadaşlar Y kare bölü X eksi Y ifadesiyle de sunmamız mümkün. Tabii ki sonuç olarak K A'sı büyük olan e, asit, K A'sı küçük olan asitte göre daha kuvvetli bir asittir. Yine K B'si büyük olan yani iyonlaşma sabiti K B'si büyük olan baz, K B'si küçük olan baza göre oldukça kuvvetli bir bazdır yorumu da yapılabilir. Tabii ki sıcaklıklar aynı olmak koşuluyla, çünkü K'ya yani denge sabiti olan K'ya sıcaklık etki ediyordu. Evet, konuyla ilgili bir örnek. Oda koşullarında on üzeri eksi bir molarlık hidrojen florür çözeltisi için yargılarından hangileri doğrudur? Evet, hidrojen florürün arkadaşlar K A değeri verilmiş. Yani zayıf asit. Dolayısıyla iyonlaşma denkleminin arasına suyu da yazabilirdik bu arada. H artı F eksi şeklinde yazarken denklem arasına çift yönlü oku yazmamız gerekiyor. on üzeri eksi bir molarlık bir başlangıç derişiminden bahsediliyor. Dolayısıyla eksi x molar artı x molar artı x molarla iyonlaşma gerçekleşecek. Sistem dengeye geldiğinde on üzeri eksi bir eksi x molarla, x molarla ve x molarla hemen şöyle şuraya da yazalım. Bir denge durumu olacak. Evet, buradan da K A denge sabitine geçiş yapıyorum. X kare bölü evet on üzeri eksi bir eksi x'in arkadaşlar on üzeri eksi beşe eşit olması gerekiyor. Burada x küçük bir değer olduğu için ihmal edilir arkadaşlar. Bu durumda x eşittir on üzeri eksi beş kareden dolayı on üzeri eksi üç molar gelir. Yani hidrojen iyon derişimine x molar demiştik. Hidrojen iyon derişimi yani eşittir x, o da eşittir on üzeri eksi üç molarsa pratik olarak pH'ının on, pH'ının üç, P O H'ının da arkadaşlar on bir olduğunu söyleyebiliriz. P H değeri birdir ifadesi yanlış. Ee, O H iyon derişimi on üzeri eksi on bir molardır. Tabii ki P O H'ı on bir ise tersten hemen arkadaşlar O H iyon derişimini de on üzeri eksi on bir molar ifade edebiliriz. İkinci öncül doğru. Çözelti asidiktir. P H'ı üç çıktı. P H skalasına göre değerlendirdiğimiz zaman çözeltinin asidik olduğunu görüyoruz. Bu durumda üçüncü öncül de doğru. Doğru cevabımız E seçeneği iki ve üç. Bir başka örnek, sabit sıcaklıkta sıfır virgül sıfır iki molar N H üç çözeltisindeki iyonlaşma yüzdesi kaçtır? Yine bu çok sık karşımıza çıkan bir soru çeşidi arkadaşlar. Hemen N H üçün yani amonyağın iyonlaşma denklemini yazıyorum. Bunu artık arkadaşlar ezbere yapmamız gerekiyor. N H üç amonyak önemli bir zayıf baz. Evet, sıfır virgül sıfır iki molarmış. Başlangıç derişimleri önemli değil. Bu arada suda, suda, suda H iki O sıvı, onu zaten denklemde yer almadığı için, iyonlaşma denkleminde yer almadığı için yazmıyorum. Evet, bundan eksi x molar, onu renkli yazalım. Daha belirgin olsun. Eksi x molar artı x molar artı x molarla iyonlaşma gerçekleşecek. Denge durumu da iki çarpı on üzeri eksi iki eksi x molar, x molar ve x molarla sonuçlanacak. K B değeri ifade edildiği için direkt arkadaşlar beş çarpı on üzeri eksi beş eşittir e, x kare bölü iki çarpı on üzeri eksi iki eksi x ile denklemimi yazabilirim. Yani ürünlerin girenlere denge sabiti oranlanarak yazılmıştır. Gerekli sadeleştirme işlemlerini yapmadan önce buradaki x'i ihmal ettiğimizi hatırlatıyorum tekrar. iki kere beş on, on üzeri eksi bir kalır. Dolayısıyla şurası on üzeri eksi altı yapar. on üzeri eksi altı eşittir x kare ise x eşittir on üzeri eksi üç molar bulunur. O H derişimi direkt x'e eşit. O zaman bunu, bu çözeltinin P O H'ı görüldüğü gibi üç olur. Bu durumda da çözeltinin P H değeri on bir olur. Evet. Bize iyonlaşma yüzdesi soruluyordu. Biz burada fazladan bilgilerde de kullanarak arkadaşlar P H ve P H'ına da geçiş yaptık. İyonlaşma yüzdesi şuradan bulunmakta. Yani iki çarpı on üzeri eksi iki molarda e, görüldüğü gibi X moları iyonlaşmış. X değerinin de on üzeri eksi üç olduğunu bulduk. Hemen onu yerine yazıyorum. on üzeri eksi üç moları iyonlaşırsa acaba yüzde olsaydı ne kadar iyonlaşırdı? iki çarpı on üzeri eksi iki x eşittir. on üzeri eksi üçte on üzeri artı ikiyi çarparsam on üzeri eksi bir kalır. Dolayısıyla burada da sadeleştirme işlemi yapıldığı zaman burada da on üzeri eksi bir kaldı. X eşittir arkadaşlar on bölü iki yani beş oldu. Bu durumda doğru cevabım D seçeneği. Demek ki sıfır virgül sıfır iki molarlık N H üç çözeltisindeki iyonlaşma yüzdesi beş. D seçeneği doğru cevap.
Konuyla ilgili bir başka örnek, H A ve H B zayıf asitlerinin pH değerlerinin birbirine eşit olduğu ifade ediliyor. Buna göre asitlerle ilgili olarak niceliklerinden hangileri kesinlikle aynıdır? Eşit hacimliymiş arkadaşlar. Ee, H A asidi için e, zayıf olduğunu söylüyor. Çift yönlü bir iyonlaşma denklemini hemen yazıyorum. E, yine H B zayıf asidi için de biraz daha yukarıdan ve düzgünce yazalım. Evet, çift yönlü ok kullanıldı. H artı B eksi ile denklemi yazdık. Ee, başlangıç derişimleriyle ilgili bir fikrimiz yok. Sadece e, bunun da örneğin bir litrelik, bunun da bir litrelik bir çözelti olduğunu biliyoruz ve pH değerleri birbirine eşit. Yani iyonlaşmalar gerçekleştiğinde örneğin pH'ı hepsinin işte beş olsun her ikisinin de. Dolayısıyla buradaki hidrojen iyon derişiminin on üzeri eksi beş molar, buradaki hidrojen iyonunun da on üzeri eksi beş molar olduğunu biliyorum. Başlangıçta bunlar yoktu zaten. Şurada ne kadar iyonlaştı, bundan da ne kadar iyonlaştığı ile ilgili ve ne kadar iyonlar oluştuğu ile ilgili fikrim şu şekilde olabiliyor. on üzeri eksi beş ise burası da on üzeri eksi beş, on üzeri eksi beş. Demek ki şurası on üzeri eksi beş. Dolayısıyla burası on üzeri eksi beş ise başlangıçta yoktu. Bu da on üzeri eksi beş, on üzeri eksi beş. Burası da on üzeri eksi beş. Yine ilk soru işaretlerine ulaşamadım. Dolayısıyla derişimleri hakkında bir fikrimiz maalesef yok. İyonlaşma yüzdeleri yine başlangıç derişimlerini bilmediğim bilmediğimden dolayı yok. Ortama verdikleri hidrojen iyonlarının mol sayısını şöyle bilebiliyorum. Molarite eşittir N bölü V'ye göre N eşittir molarite çarpı hacim. Bu durumda arkadaşlar hidrojen iyonunun molaritesi belli. Çözeltinin hacmini de ben birer litre almıştım. Yani V de belli. Dolayısıyla N bulunabilir. Bu durumda doğru cevabımız C seçeneği yalnız üç. Evet, hidrojen florün suda iyonlaşma denklemi arkadaşlar verilmiş. H V asidin sulu çözeltisine sabit sıcaklıkta bir miktar saf su ilavesi yapılıyor. Buna göre niceliklerinden hangileri artar? Hidrojen iyon derişimi su ilavesi yapılırsa arkadaşlar tabii ki çözünme gerçekleşecek. Yeni hidrojen florürler e, arkadaşlar e, molekülde, moleküler halde bulunan hidrojen florürler e, gel, yeni gelen su ile birlikte iyonlaşmasını sağlayacaktır. Hidrojen iyon derişimi için e, şöyle bir ifade kullanabilirim. Hidrojen iyon derişimi eşittir N hidrojen mol sayısı bölü hacim. Burada hacim artışı arkadaşlar iyonlaşan mol, iyonun mol sayısıyla bakıldığı zaman az bir miktar iyonlaşırken hacim artışı daha fazla olduğundan dolayı derişim düşer. Dolayısıyla birinci öncül yanlış. pH değeri tabii ki artar. Pratik olarak şöyle yorumlayabilirim. E, sıfır, yedi, on dört. Koyduğum saf suyun pH'i yedi. Yani zayıf asit olmasına rağmen mesela pH'ını şuralarda bir yerde alayım. Dolayısıyla bu çözeltiyle bu çözelti karıştırıldığında yeni pH arada bir yerde olacaktır. İlk noktadaki ilk çözeltiye göre pH'te artış olacaktır. E, ikinci öncül doğru. Hidrojen florün iyonlaşma yüzdesi tabii ki e, su ilavesi yapıldığından dolayı iyonlaşma yüzdesinde artış olacaktır. Bu durumda doğru cevabımız D seçeneği iki ve üç.
Yine başka bir örnek konuyla ilgili. P H değeri altı olan, hemen bunu gördüğüm gibi P H değeri altı ise hidrojen iyonu derişiminin de on üzeri eksi altı molar olduğunu ifade edebiliyorum. Evet, sıfır virgül bir molarlık H X çözeltisinin aynı sıcaklıktaki P K A değeri, yani K A değerinin eksi logaritması sorulmakta. Değeri kaçtır? Ee, H X asidini hemen iyonlaştırıyorum. Tabii ki burada bu asidin kuvvetli mi zayıf mı olduğu hakkında bir fikrim yok. Başlangıç derişimi on üzeri eksi bir molar olarak ifade edilmiş. O zaman güçlü bir asit olsaydı ya da tek yönlü iyonlaşma ile gerçekleşen bir iyonlaşması olsaydı bunun da on üzeri eksi bir molar olması gerekiyordu. Ama görülüyor ki hidrojen iyon derişimin on üzeri eksi altı molar. Dolayısıyla e, buradaki iyonlaşma çift yönlü bir iyonlaşma, yani zayıf asit. Başlangıçta yok yok. Bundan on üzeri eksi altı molar, burası da on üzeri eksi altı molarsa bundan da on üzeri eksi altı molarlık bir ayrışma gerçekleşecek. Denge durumunda on üzeri eksi bir eksi on üzeri eksi altı molar, on üzeri eksi altı molar, on üzeri eksi altı molar. Evet, K A değerine hemen geçiş yapıyorum. K A değeri ürünler bölü girenlerdi. Yani on üzeri eksi altının karesi bölü on üzeri eksi bir eksi on üzeri eksi altı. Burada on üzeri eksi altı sadeleşecek. Bunu az önce ifade etmiştik. on üzeri eksi on iki, on üzeri eksi bir yukarı çıktığı zaman K A değeri e, görüldüğü gibi on üzeri eksi on bir olacaktır. Evet. P K A ise arkadaşlar az önce ifade etmiştik. Eksi logaritma K A ini. Bu durumda P K A değeri arkadaşlar on bir olarak bulunur. Bu durumda doğru cevabımız A seçeneği on bir. Başka bir örnek, bir molar H X zayıf asit çözeltisinde H A'nın iyonlaşma yüzdesi sıfır virgül birdir. Buna göre H X'in asitlik sabiti yani K A değeri kaçtır? Evet, zayıf asit olduğunu zaten söylüyor. Hemen iyonlaşmasını şöyle yazalım. H A, H artı A eksi şeklinde iyonlaşıyor. bir molarlık bir çözeltiden bahsediyormuş. yüzde sıfır virgül biri iyonlaşıyormuş. Hemen iyonlaşması ile ilgili orantıyı şuraya yazıyorum arkadaşlar. yüzde sıfır virgül biri iyonlaşıyorsa acaba bir molar olduğunda ne kadar iyonlaşır? Dolayısıyla yüz x eşittir sıfır virgül bir ise x eşittir on üzeri eksi üç. Demek ki bundan on üzeri eksi üç, onu farklı bir renkle yazalım. Başlangıçta yok yoktu. on üzeri eksi üç moları iyonlaşıyorsa on üzeri eksi üç molar bundan, on üzeri eksi üç molar da bundan oluşur. Denge durumunda bir eksi on üzeri eksi üç molar, on üzeri eksi üç molar, on üzeri eksi üç molar. Evet, K A ifadesi ürünler bölü girenlerdi. on üzeri eksi üçün karesi bölü bir eksi on üzeri eksi üç. Tabii ki buradaki on üzeri eksi üç ihmal edilecek. Buradan da on üzeri eksi altı ile ifade bulunacak. K A değeri on üzeri eksi altı, yani bir çarpı on üzeri eksi altı. Bu durumda doğru cevabımız D seçeneği. bir çarpı on üzeri eksi altı.